Merhabalar, Doktor Nuray Aydın ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. yirmi iki yıldır da muayenehanemde kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. İsterseniz geçmişimi de bir anlatayım kısaca, ne yaptım, nasıl geldim. Ben Türkiye'deki Eskişehir Üniversitesi'nden mezunum. Mezun hizmetini yaptıktan sonra evlenip yurt dışına, Almanya'ya gittim. Dönmemek amaçlı gittim aslında, eşim orada olduğu için. Ve orada kadın doğum hekimliğimi, kadın doğum asistanlığımı orada yaptım. Bir on sene Almanya'da hikayem var. Uzmanlığımı orada aldım ve sonra orada kalmak istemiştik. Ben istemiştim, eşim de istemişti tabii ki. Ama Almanya bana çok sıkıcı, çok monoton, işte bir memleket hasreti, bir aile özlemi, işte oğlumun orada büyümesini istemedim ve uzmanlıktan sonra tekrar Türkiye'ye dönmeye karar verdim ve Denizli'ye yerleştim. Kendi memleketim olduğu için. Ve yirmi iki yıldır da kliniğimde sizlere hizmet vermekteyim. Son on yıldır da Denizli Doğal Doğum, Doğuma Hazırlık Merkezi'nde kurucusuyum ve kliniğimde üst katında ebelerimle birlikte doğuma hazırlık eğitimleri, emzirme eğitimleri ve doğuma birebir destek eğitimleri vermekteyim. Evet, bugün sizlere YouTube kanalımda kendi enlerimle ilgili, mesleğin enleriyle ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Sizler de benim YouTube kanalımda beni takip edebilirsiniz. Evet, isterseniz biraz başlayalım bu konuya. Benim enlerim nedir? Korktuklarım, üzüldüklerim, endişelerim, gerginliklerim, mesleğimle ilgili tabii ki. Kendi özelimle ilgili, yani kadın hastalıkları doğum uzmanı olarak kendi ailemle ilgili, beraberinde mesleğimle olan ilgili gerginliklerimiz, sıkıntılarımız neler? Bunları da isterseniz ayrıca bir video olarak tekrar sizlerle konuşmak ve sunmak istiyorum. Eminim o zaman bizleri daha iyi anlarsınız. Aramızdaki iletişimin daha iyi olacağını düşünüyorum. Biz kadın doğumcuları daha çok anlayıp bizlere daha çok sahip çıkmanızı çok çok isteriz. Evet, buradan bir girelim bakalım neler konuşalım bugün, neler söyleyelim sizlere. En etkileyen doğum an diyorsunuz. Şöyle, tabii benim için çok özel bir doğumdu. İşte Almanya'dayım o zaman. Kadın doğum ihtisası yapıyorum. Galiba bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarıydı. Güneş tutulması vardı ve İranlı bir hastanın doğumuydu. Ben de doğumdayım, asistanım. Doğumunu yaptırıyorum. Tam bebek çıkarken zaten bir saat dört gibiydi galiba. Hava kararmaya başladı. Gündüz zamanı. Böyle bir ay, güneşi bekliyorsunuz. Güneşi biliyoruz. Ortam böyle kararmaya başladı. Biliyorduk güneş tutulmasında olacağını ve tam böyle ortalık karardı. Bebek orada doğdu. Yani normal doğumuna. Hepimiz orada bir değişik bir duygu yaşadık. Yani gündüz zamanı bir bebeğin doğumu ve ortalığın karanlık olması. Yani bilmiyorum, karanlıktan doğan bir gelecek, özel bir an. Herhalde hayatımızda kaç kere güneş tutulması olduğu zaman bebek doğurtuyoruz ki. Ve unutamadığım anlardan birisi oydu. Çok e, duygulandım, hüzünlendim ve farklı bir doğumdu benim için. Çok özel bir doğumdu diyebilirim, aklımda kalan doğumlarımdan bir tanesi.
Doğumhanede yaşadığım en sıra dışı olay. Yani ne demek o sıra dışı olay? Şöyle söyleyeyim. Bir deprem vardı mesela. Tam bebek çıkıyor ve deprem oluyor. Yani bebeğin çıkış anında deprem yaşıyoruz. Tabii ki orada hiç istifimizi bozmadık. Hiç konsantrasyonumuzu bozmadık. Ve tam bebek çıkımda ve geldi bebek. Doğurttuk. Anne de sakindi. Ama sonradan öğrendik ki depremzede bir anneymiş. Yani daha önce bir deprem hikayesi var annenin ve doğumunu tam o anda, yani bebek çıkarken deprem oluyor. Hepimiz tabii o anda annenin sakinliğine ve bebeğin doğmasına odaklandık ve gerçekten de çok özel bir andı. Ve tesadüf olan da annenin de bir depremzede olması, bebeğin de bu şekilde tam deprem anında doğurması benim için çok özel bir andı. Anne için de tabii ki, bebek için de bence öyle bir an. İnşallah bebek hani travmatik bir doğum hikayesi bilinç altında olmasın. Hayatı daha güzel bir şekilde, daha keyifli, stresli bir şekilde devam etsin. Evet, enlerden bir tanesi buydu. Bunlardan bir tanesi tabii ki en önemlisi üzüntülerimizden bebek ölümleri mesela. Ölü bebeklerin doğumu. Mesela öyle bir doğum vardı. Nasıldı? Anne beni aradı. Gece galiba on bir on iki gibi. Doktorun ikinci bebek. İşte doğum kasılmalarım var. Ben de dedim tabii ki hastaneye gel. İşte beş dakika sonra tekrar arıyor. Doktorun bebek hareketlerini hiç hissetmiyorum diye. Tabii ben konduramıyorum herhangi bir bebek ölümü olabileceğini. otuz sekiz haftalıktı hatırladığım kadarıyla. Anne tabii geliyor. Hastaneye geldi, yedi santim. Bebek doğacak artık, az kalmış. Baktığımız tabii bebeğin kalp atışıydı. Maalesef bebeğin kalp atışını göremedik ve ölü doğumla bebeğine kavuştu. Tabii çok hüzünlü, travmatik, kötü bir doğum hikayesiydi. E, tabii yine de ne yaptık? Anneyi bebeğiyle vedalaştırdık. E, onu öbür dünyaya yolcu ettik. Orada da hüzünlendik, üzüldük. Ama o annemiz tekrar iki sene sonra yine birlikte, yine bir normal doğumla sağlıcakla tekrar, tekrar bebeğine kavuştu. Onun için diyeceğim şu, bazen hayatımızda bu tür doğumlar, ölü doğumlar, sıkıntılı süreçler olabiliyor. Ama şunu söylüyoruz, güneş her gün tekrar doğuyor. Karanlık tekrar aydınlığa geçiyor. Sizin de hayatlarınızda bu tür olumsuzluklar ve gerginlikler olabilir. Kadın doğumla ilgili farklı konularda. Ama şuna inanın, karanlık hiçbir zaman karanlık kalmıyor. Tekrar aydınlanıyor. Güneş her gün yeniden doğuyor üzerinize. Birçok vakamız var aslında. Her gün bir sürü vakalarla karşılaşıyoruz ama en aklıma gelen şu anda hangisi diye düşünüyorum. Ha, evet, yıllar önce bir genç bir kız gelmişti. Akıntı şikayetiyle geldi. Yoğun bir akıntım var dedi. Tabii ki muayene ettim kızı, masaya aldım. Müthiş bir koku geliyordu. Spekulumu, yani şu demir aletimizi açtığım zaman gördüğüm şey bayanın rahim ağzında, yani kolunda böyle bir mantar tıpasını görmem. Yani rahim ağzı tamamen şu mantarın tıpasıyla kapanmış durumdaydı. Şişe mantarı, evet, şişe mantarı diyoruz ona. Kapanmış, hiç göremiyorsun. Yoğun bir akıntısı var, koku var. Tabii normal elimle elleyip veya bir aletle çıkarmam mümkün değildi. Sonra onu hastanede, ameliyathane şartlarında uyutarak ve rahim ağzını bir kısmını Biraz gevşeterek hastayı, rahim ağzının kısmını da keserek o mantar tıpasını aldım. Ama hasta bunun nasıl olduğunu, nasıl uygulandığını, kimin yaptığını, hangi durumda olduğunu hiçbir zaman bilemedi. Bilmiyordu yani. O sadece akıntı şikayetiyle gelmişti. Bence ilginç bir hikaye, ilginç bir anı. O yüzden her olayda akıntı şikayetiyle gelen bayanlarda iyi muayene etmek, iyi sorgulamak, iyi gözlemlemek ve bunu hiç hafife almamamak gerekiyor. Bu da benim için farklı muayene bulgularımdan birisi, farklı vakalardan birisiydi. Ha evet, gene öyle yıllar önce yine bir doğumum vardı. Su doğuma daha yeni başlamıştık. Evet, su doğum hikayesiydi. Dördüncü gebeliği annenin. Diğer üç tanesi normal doğumdu. İlla doktor hanım ben bir su doğum yapmak istiyorum. Çok seviyorum suyu diyordu anne. De tamam dedik. E, suya senin doğum yaptıralım. E, anneyi suya aldık. Ikınması başladı, refleksi başladı anne suda. Tabii sürekli orada bir kalp atışlarını alıyorduk zaten. Ama tabii bebek bir doğdu. Bebeğin kalp atımlarını göremiyorum. Beyaz bir bebek, sallıyorum falan. Hemen kordonunu tabii kestim. Bebeği alıp da oradan, tabii suda doğumları biz odada yapıyoruz. Yani doğumhanede yaptıramıyoruz. Bu bebeği alıp da oradan e, doğumhaneye gitmem, o koşturma, oradaki stresim, gerginliğimi anlatamam. Doğumhaneye hemen geçtim. O sırada da başka bir hekim arkadaşın doğumu vardı doğumhanede. Çocuk doktoru da oradaydı. Tesadüf. Hemen orada çocuk doktoru sağ olsun aldık masaya. Bebeği canlandırma yaptık. İşte aspire ettik, ambuladık. Hemen bebek kendine geldi. Yani çok endişelendiğim, çok korktuğum ama sonrasında da çok mutlu olduğum, çok sevindiğim bir doğum hikayesi olarak hatırlıyorum. Bazen diyorum ki galiba hani Yaradan deyin, yaratıcı deyin, bizim üzerimizde bir eli var ve biz böyle güzel bir hizmet verdiğimizden dolayı hep bir şekilde korunuyoruz. Yani e, güzelliklere vesile olacak meslekte Rabbim bir şekilde bize yardımcı oluyor. Yani çok endişeli, büyük bir kaygıyla gittiğim, yaptığım, bir de beklenmedik bir doğumdu. Suya doğumda hiç beklemiyorum bebeğin böyle çıkacağını. O bebeğin böyle çıkması, oradan telaşta işte bebeği koşa koşa koridordan doğumhaneye almam. Ve tabii ki orada annenin kaygısını anlatamam size haklı olarak. Ama hemen orada işte bebeğin çabucak kendine gelmesi, düzelmesi e, benim için çok mutluluk verici bir olay. Tabii ki anne için de öyle. Yani böyle değişik bir hikaye olarak o da aklımda kalanlardan. Biliyorsunuz biz sezaryen sonrası normal doğumda öneriyoruz ve yaptırıyoruz. Yine böyle bir gebe, ilk iki tanesi sezaryen, üçüncü doğumda normal doğum istiyordu. Anneyle bunları konuştuk, risklerini anlattık, eşiyle konuştuk. Derken doğum eylemi başladı. dokuz dokuzuncu haftada böyle dokuz santime geldi, açıldı. Anneyi ıkındırıyorum doğumhanede, işte bebek gelsin diye. O sırada anneyi tekrar bir masaya aldım. Baktım bebeğin kalp atışları altmışlarda. Tabii apar topar anneyi hemen acil şartlarda ameliyata aldı. Uyuttuk anneyi. Bir baktık bebek ve plasentası rahimden dışarıya çıkmış. Tabii bebek de kötü durumdaydı. Ama orada ekibin orada olması, çocuk doktorunun, anestezi doktorunun hemen bebeğe müdahale edilmesi ve sonra tabii beraberinde yine hekim arkadaşımdan orada yardım almam. Çünkü orada bir rahimin yırtılması söz konusuydu. Bunu tekrar bir tamir ettik. Tekrar bir sütürlerimizi koyduk. Kanama kontrolünü yaptık. Bebek oradan özel hastaneden başka bir özel hastaneye sevk edildi. Ve ilginç olan taraf gerçekten bebek iki üç gün içerisinde e, müthiş bir, bir iyileşme gösterdi. Hemen emme refleksi başladı. Bebeğin iki üç gün sonra anneye emmeye başladı. Ve biz bu bebeği tabii ki stresli bir doğum olduğundan dolayı acaba bir şey olur mu, sekel kalır mı, beyinle ilgili bir hasar olmuş mudur diye takip ettik. E, şu anda galiba bebeğim iki buçuk üç yaşında. Koşup oynuyor. Sağlığı yerinde, beyin fonksiyonları yerinde, hiçbir şey gözükmüyor. Ama tabii her o bebeğe, çocuğa baktığımda hem hüzünleniyorum hem de tekrar bir mucizeye daha şahit olmak, bebeği sağlıklı görmek beni de en çok sevindiren olaylardan bir tanesi. Mesela daha yeni gebe, işte beş altı haftalık daha keseyi yeni göreceğimiz bir gebelik haftası. Hemen <clears throat> ultrasona böyle bakılıp ya doktorum cinsiyetini tahmin edebiliyor musunuz E, sorusu. Beraber de kız mı erkek işte e, cinsiyeti ve acaba yapısından anlayabiliyor musunuz kız mı erkek olacağını? Hani altı haftalık sadece keseyi <laughs> görmüşüz. Daha bebeği görmüyoruz bile. Bence böyle bir soru hakikaten biraz böyle absürt sorulardan bir tanesi diyebilirim. Ama tabii biz bunu neye bağlıyoruz? Annelerin heyecanına bağlıyoruz, hoşgörüsüne bağlıyoruz. Bu olayları tabii çok anlayamadıkları için her sorunun cevabını her geldiklerinde, her dönemde bulmak istiyorlar. Bu da tabii absürt sorulardan bir tanesi diye düşünüyorum bunu. Bir de şey, mesela çocuk tedavisine geliyor hastalarımız bazen. Biz tabii ki bayanlara bakıyoruz. Bir de beraberinde bazen eşlerin doktorun beni muayene ediyor musunuz? Yani erkeğin de muayenesinin bizler tarafından yapıldığını düşünüyorlar. Bunlardan da tabii ki bunlar da absürt isteklerden, sorulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Tabii bunu doğum hekimi olarak söyleyeyim. Çünkü doğum biliyorsunuz hayatımızdaki en önemli anlardan birisi. Mesela doğum anında bebeğin tam çıkım aşaması. Bebek işte gelecek ama bir türlü gelemiyor. E, kalp atışı bir taraftan düşüyor. Üstten bassam bebek gelemiyor. Sezaryen mi yapsam veyahut da vakum mu taksam? Yani bir karar vermem gerekiyor. Hem annenin iyiliği hem de bebeğin iyiliği için.
Bizler için hayatımızda en önemli anlardan birisi, yani karar verme. Normal doğumumu devam ettireceğim, cesaret edip orada risk alacağım veya orada durup evet ben bunu sezaryenle mi alayım dediğim anlar. Çünkü sezaryen yapsan da orada çok riskli bir durum var. Çünkü çıkımda bebeği almak sezaryende da çok zor. Ama normal doğumda da işte vakum takmak, üstten basmak bebeği daha da kötü edebilir. Yine başarısızlık olabilir, bebek kötü bir şekilde çıkabilir. E, bu anlar hayatımızdaki en önemli, hani karar vermemiz gereken ve bizi zorlayan, orada sorumlu olduğumuz, risklerin alındığı, yani hayat bir risk ve biz burada en önemli risk bence bebek için alıyoruz ve anne için alıyoruz. Galiba bu da hayatımdaki en riskli anlarımdan, korktuğum anlardan, karar vermem gereken anlardan bir tanesi. Ama şunu söylüyorum, biz böyle bir durumda bile, böyle bir doğum şekli mutlulukla bitiyorsa ne kadar şükretsek az diyoruz. Tekrar oturup orada bir oturup düşünüyoruz. Ne kadar korunduğumuzu düşünüyoruz birileri tarafından. Hem bebek, hem ben, hem anne, hem de ekiplerimize. Meslekte de en çok zorlandığımız anlardan birisi de bu. O yüzden çok özel an diye düşünüyorum bu anları. Ve bir kadının, bir kadın doğumunun en hani gücünün olduğu, hissettiği, ya bir şey yapmamız gerekiyor, korkmamamız gerekiyor. Bir bebeğin canlı bir şekilde dünyaya gelmesini sağlayacağımızı, bu dünyaya geçişini iyi bir şekilde sağlamak, onun oksijensiz kalmadan bu dünyaya gelmesini, hayat boyu olan sekellerden korumak, bir anneye sağlıklı bir bebek vermek galiba bazen çok zor, gerçekten bazen de kolay ama zor olan anlar bence hiç unutulmayacak anlardan bir tanesi bizler için. Ben normal doğum yapmış bir kadın doğum uzmanıyım. İşte çocuklarım şu anda oğlum yirmi dokuz doksan beş doğumlu, kızımın iki bin iki doğumlu. İlk doğumunda, e, Almanya'daydım. İşte kadın doğum ihtisası yapıyordum. İkinci yılımdaydım. E, doğum kasılmaları başladığında işte hastaneye geçtik o zaman, o dönemde. Ve gerçekten uzun süren bir doğum hikayem var. İşte eşimle beraberdik. Tabii ki o zamanlar böyle doğum öncesi yardım, işte ebe desteği, doula desteği, birebir destekler yoktu. Almanya'da da öyleydi. Ve biz eşimle beraber bu süreci böyle doğum kasılmalarını geçirmeye çalışıyorduk. Ama kasılma dediğimiz şey gerçekten çok zor. Ben orada anladım kadınların, ki o zamana kadar ben de doğumlara eşlik ediyordum. Asistanlığımda işte görüyordum. Yani doğum ağrısının, doğum kasılmasının bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmemiştim. Orada dedim ki evet, bu kadınların çok yardıma ihtiyacı var. Çok zor bir süreç. Çünkü şöyle bir şey kasılma.
Sizin daha önce hiç, e, yaşamadığınız, tarif edemeyeceğiniz, mesela hepimiz bir diş ağrımız olmuştur. Veyahut da işte bir idrar yolu enfeksiyonu olmuştur, bir kas ağrımız olmuştur. Ama hangimizin hayatında daha önce bir çocuk hikayesi var, normal doğum var. Yani normal doğumdaki kasılma çok farklı ve o zaman dedim ki evet, kadınların burada çok desteğe ihtiyacı var. Çok yalnız hissediyor insan kendini. Başaramayacağını düşünüyor. Ne zaman bitecek diye böyle korku geliyor. Ve sürecin ne kadar olacağını bilmediğimizden dolayı daha da tedirginiz. Tabii ne yaptık o doğumda o zamanlar? İşte dört beş santimli epidural anestezi uygulandı. Belden aşağısı uyuşturuldu. Sonra biraz rahatladım. Ama ona rağmen doğum eylemi bir yirmi dört saat sürdü. Yani perşembe başlayıp ertesi gün cuma ikide oğlumu kucağıma aldım. Uzun bir süreç, zor bir doğumdu. Travmatik bir doğumdu bana göre. Doğumdan sonra kanamam oldu. Orada bir kansızlığım, ayağa kalkamamam, işte dudağımda uçuklar, hani böyle bir doğum hikayem var ama normal doğdum. Şimdi ikinci doğum aradan tabii sekiz sene geçti. O doğumda da, e, kızım dünyaya geldi. O gebeliğimde zaten muayenehane açmıştım, kliniğimdeydim, çalışıyordum aktif olarak. Tabii doktor arkadaşım, meslektaşım, ya Nuray sen işte normal doğum yapmaya hazır mısın tekrar? İstersen sezaryen yapalım, ne gerek var tekrar normal doğum yapmana dedi. Ben de tabii yok dedim, birinciyi normal doğurdum, herhalde ikinci kolay olur diye düşündüm o doğumumda. Onda da işte ne zamandı? otuz dokuzuncu haftada yine, e, kasılmalarım başladı. Hatta bir bahçeye gitmiştik, bahçeden geldik. İşte eşim, kız kardeşim, ailemiz hep beraber böyle yapıp hastaneye geçtik. Orada da ihtiyaç duyduğum şey neydi kasılmalar sırasında aslında? Yalnız kalmak, eş desteğinin olması. O zaman yine tabii bu tür doğum öncesi hazırlık desteği yoktu, birebir ebe desteği yoktu. Hani hareket etmek, hareket özgürlüğü çok kıymetliydi. Çünkü orada koluma takılan serum, oradaki bir suni sancının devamı, beni çok mesela N S T'nin, yani o N S T aletinin sürekli takılı tutulması, kendim hekim olduğum halde. Çünkü o dönemler galiba biz de daha fazla yapıyorduk bunu. Daha çok N S T'ye tabi tutuyorduk. Serum takıyorduk. İşte doğum o şekilde hızlansın, kolay olsun gibi. Çok rahatsız olduğum konulardan bir tanesi hareket özgürlüğümün olmaması, nefes alıp vermeyi bilememek, nefesin burada ne kadar önemli olduğunu ancak o nefes alıp verirken öğrenmeye başlamıştım. Odada yalnız kalma isteği kesinlikle işte eşimi de istemedim. Ee, o zaman galiba kız kardeşim yanımdaydı, onu da istemedim. Zaten hastanelerin bir ebesinin gelip de bize yardım etmesi mümkün değildi. Yani orada bir masajın önemini bilmiyordum.
Desteğin önemini bilmiyordum. Odanın boş olmasının önemini bilmiyordum. Bunun doğuma getirisini hiç bilmiyordum. Ee, orada yalnız kalmayı tercih ettim ama çok zorlandım. Çünkü pozisyon bulamıyordum kendime. Sürekli N S T, hatta o zaman kızmıştım hatırladığım kadarıyla. Şu N S T'yi bir çıkarın şu aleti, hareket edemiyorum. Benim özgürlüğümü çok kısıtlandırıyor diye. Sonra zor da çıkarmıştım orada, imza attım hatta. Sonra e, tabii doğum eylemi hızlı sürdü orada. İkinci doğumum gerçekten dört beş santimle hastaneye gittim. E, akşam sekiz dokuz gibi gittim. on bir çeyrek geçe, yirmi geçe doğum oldu. E, üç kilo altı yüz doğurdum kızımı. Ama masaya geçtiğimde kalp atışları düşmeye başlamıştı. Düşünce tabii meslektaşım ne yaptı? E, İşte bebeği bir an önce çıkartalım dendi. Ben işte ebenin orada kuvvetli bir şekilde basması bebek çıksın diye çok canım yandığını hissettim. Duygum oydu. Ölüyorum zannettim. E, bu duygum da orada hissettim. Yani gebelerimizin işte doğumdayken üstten basılmalarının ne kadar zor olduğunu, zor bir süreç olduğunu bir kere daha anladım. Sonra tabii ki üstten basıldıktan sonra alttan epizyo yani kesi yapıldı ve bebeğin dünyaya geldi. Ama orada da kucağıma alamamak, yani orada tentine temas o dönemde yoktu. İşte kordonun geç kesilmesi yoktu. Hemen orada kucağımıza gelmedi bebek, bakımları yapıldı. Yani oradaki süreç uzadı. Ki bu doğumlarında da ikisinde de o zaman eşim yanımdaydı. Bu benim için tabii ki çok büyük bir kolaylıktı, güzel bir destekti. Hani şunu anlıyorum doğumlarından ki yıllar sonra işte son on yıldır biliyorsunuz doğuma hazırlık eğitmeni, doğumda birebir destek veriyoruz, babaları doğuma alıyoruz, doğumu anlatıyoruz, doğumu açıklıyoruz. Oradaki desteklerin öneminden, nefesin öneminden, işte yanınızdaki kişilerin kimler olması gerektiğinden, lütfen diyoruz yanınıza birilerini getirmeyin, sadece eşiniz olsun. Doğumda konuşmayalım, doğumda ebeler e, lütfen kendi muhabbetlerini etmesinler, sadece anneye odaklanalım. Annenin bütün isteklerini orada e, dikkate alalım. Annenin hareketlerinden neye ihtiyacı olduğunu bilelim. Ya bu ne demek? Doğumda en büyük bence ihtiyaç doğuma destek. Çok kıymetli. Bunu kimler yapıyor? İşte bu eğitim almış olan ebelerimiz, yani doğuma destek için eğitim almış olan kişiler. Bunlar sağlıkçı olabilir, sağlık çalışanı olmayabilir. Ama en güzeli nedir? Tabii ki ebelerin bu eğitimleri ekstra almaları çok kıymetli, çok değerli. Ve annenin doğumdaki ihtiyacına göre onu destek olması. En büyük bence ihtiyaç o. Ve doğum sonrası memnuniyetlere de baktığımız zaman e, en büyük memnuniyeti orada görüyoruz. Annenin yanında durmak, annenin ihtiyacını gidermek, anneyi sakinleştirmek ve bu annelerin bebeklerine e, sağlıklı bir şekilde kucaklarına kavuşmaları. Yani tentine temas yapmak, kordonu geç kesmek ve babaların da bu süreçte yanlarında olmaları, anneye destek olmaları, anneye okşamaları, anneleri sevmeleri, ihtiyaçlarını gidermeleri.
Gerek hüzün, gerek sevinç, bazen ağlama, bazen dokunma, gözyaşları. Yani hayatımızda kaç kere öyle bir an vardır ki sizce? Yoktur. Bence yoktur. Ki ben iki doğumu normal doğum yapmış bir kadın doğumcu olarak doğumumun her anını hatırlıyorum eşimle birlikte. Ve bu özel anın daha güzel olması için bütün ekibimizle birlikte şu anda bu tür destekleri yapıyorum. Eksik olduğum yönlerimi görüp ve bunları sizlerle hani doğumlarında telafi ediyorum. O yüzden sevgili anneler, bir anne olarak sizlerden ricam, doğumlarınıza öncelikle kendinize sahip çıkın. Bu tür destekleri lütfen alın. Ben bunu eksikliğini gördüm kendimde. Sizler de benim bu anlattığım doğum hikayemi dinleyip neye ihtiyacınız varsa doğum ekiplerine ulaşıp bu şekilde destek almanız. Evet, bugün sizlerle bir kadın doğum hekiminin enlerini paylaştım. Aslında o kadar çok enlerimiz var ki bizim paylaşılacak. Ama bugün aklıma gelenler bunlardı. Belki düşünsem, yazsaydım eminim çok farklı, daha derin enlerim var. Beni yaralayan, üzen, bazen sevindiren, mutlu eden. Ama bugünkü aklıma gelenler bunlardı. Ama şuna inanıyorum. Bugünden itibaren bu enlerimi yazmaya başlayacağım. Çünkü biz kadın doğum hekimleri arasında çok farklı popülasyonla birlikteyiz. Çok farklı hastalarla beraberiz. Ama şu andan itibaren söz veriyorum, bu enlerimi yazacağım ve tekrar sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.